Özledim öğretmenimin yüzünü özledim. Özledim sımsıcak okulumu özledim. Özledim arkadaşımın sohbetini özledim. Son bulsun özlemimiz, son bulsun artık. Özledim öğretmenimin yüzünü özledim. Özledim sımsıcak okulumu özledim. Özledim arkadaşımın sohbetini özledim. Son bulsun özlemimiz, son bulsun artık.
Pandemiden dolayı okulumuza gidemiyoruz. Okulumuzu, öğretmenlerimizi ve arkadaşlarımızı çok özledik. Bu süreçte çevremizden ve akrabalarımızdan birçok kişiyi maalesef kaybettik. Lütfen daha duyarlı olalım. Mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmayalım. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. Biz gençler artık bu salgının son bulmasını ve en kısa sürede okulumuza kavuşmayı çok istiyoruz.